Efendim selamlar sevgiler, Tadım Notları kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoda karşınızdayım. Bugün serpme kahvaltı günü. Adana'nın farklı semtlerinden, farklı bölgelerinden kahvaltı mekanları paylaşacağım sizlerle birlikte. İlk olarak olay yerindeyiz. Neredeyiz? Şirinköy'deyiz. Topalak köyündeyiz. Şimdi müsaadenizle kahvaltıya geçeceğiz. Ama sadece burası değil. Bugün en az 2-3 mekan bu videoda göreceksiniz. Ne diyoruz? Kahve zamanı. Videonun keyfini çıkartma zamanı. Hazırsanız videoya başlıyoruz. Dostlar, canlar, şimdi masamızı kurduk. Masanın başına geçtik. Tadım yapacağız. Masamız bu şekilde 2 kişilik, yani duble. Hemen önümde gördüğünüz iki tabak haricinde burada her şey bittikçe gelsin. Mesela menemen bitti. Hemen menemenin yenisi gelebiliyor. Hemen şöyle bir bazlama ekmeğinden aldım. Şöyle bir burada kasap sucukları var. Şöyle bir göstermek istiyorum. Bayağı bir yağlı, baharatlı bir sucuğa benziyor. Bakalım tadı nasıl. Kasap sucuğu benim favorim. Böyle sucuk buldum ben affetmem. Size geldiği zaman mutlaka sucuk zaten masanızda olacak. Yoksa da isteyin. Hemen yanında güzel bir menemen var. Burada yumurta var.
Tereyağlı yumurta.
Tereyağlı yumurta. Peynir tabakları. Zeytin çeşitleri. Burada güzel bir turşu ve yine siyah zeytin, yeşil zeytin. Hemen burada yoğurt üzerinde böyle közlenmiş sebze var.
Süzme yoğurt üzerimiz.
Közlenmiş al biber var. Bu güzel. Bu çok güzel. Böyle atoma benzeyen bir şey yapmışlar ama çok farklı. Hemen şu menemeni de soğutmadan tadına bakmak istiyorum. Şuradan şöyle göbekten girdik. Güzel domatesi kararında lezzetli bir menemen yapmışlar ama onun ben şöyle bir hakkını vermek istiyorum. Bazlama ekmeğini şöyle bir içine gömdük. Aldık. Cumartesi, pazar günleri mekan full. Ama burada rezervasyon yok. Gelen masaya oturuyor. Ona göre haberiniz olsun. Erken saatlerde başlayan kahvaltı 1'e 2'ye kadar devam ediyor. Hatta öğleden sonra eğer gelirseniz hiç kimseyi kırmıyorlar. 5'e 6'ya kadar da kahvaltı vermeye devam ediyorlar. Hatta burada yaz mevsiminde Adana'ya özgü bici bici denilen bir tatlı da hizmete sunulmuş. Ben tereyağlı yumurtanın tadına bakmak istiyorum. Şuradan şöyle bir girdik. Güzel şöyle bir karışık kızartma yapmışlar. Patlıcan var, patates var, domates sosu var, altında da biber var.
Kabak var içinde. Havuç var.
Bu güzel, bunu ben de kahvaltıda yaparım. Domates sosunun içerisine biraz şeker koymuşlar da hafif tatlımsı.
Evet.
Vallahi bunu ben de aynısını yapıyorum ama burada da çok güzel yapmışlar. Elinize kolunuza sağlık. Çocuklar için patates kızartması var. Tavada yumurta yemeyenler için burada haşlanmış yumurtada kahvaltıya dair en güzel şey de burada bittikçe gelsin olması, değil mi?
Evet efendim, haşlanmış. Evet.
Sınırsız istediğiniz kadar yiyebilirsiniz. Sigara böreğimiz, pişimiz.
Süt damlası peynir var.
Evet.
Hemen onun yanında örgü peyniri var.
Evet.
Lavaş var ve beyaz peynir var. Yani peynir tabağı da bence insanı mutlu edecek kadar çeşitle dolu.
Tuluk peynirimiz var. Bidon tuluğumuz var kaliteli.
Böyle kızartmalar da yapmışlar, sigara böreği.
Evet.
Ve burada pişi. Antalyalılar, Burdurlular, Ispartalılar bilirler. Bizde çok yerde bulamazsınız ama burada karşımıza çıktı. Pişi bir kültürdü aslında Antalya'da. İyi günde, kötü günde dağıtılır.
Evet.
Burada da kahvaltıda karşımıza çıktı. Her şey çok güzel. Biraz sonra fiyatını da söyleyeceğim. İki kişilik kahvaltı, ben söylemeyeyim. Çavuş söylesin ne kadar?
İki kişi 200 lira efendim. İstediğiniz kadar yiyebiliyorsunuz.
Kişi başı 100 lira.
Kişi başı 100 lira.
Çay sınırsız.
Sınırsız çay.
Buradaki her şey bittikçe gelsin.
Evet.
Sadece Adana'ya özgü sıkma, ekstra ve gözleme.
Ve gözleme ekstra. Ekstra.
Ispanaklı, peynirli, patates olabiliyor.
Hepsi karışık var.
Sıkmayı da istediğiniz gibi alabiliyorsunuz. Dedik ya, sabahın erken saatlerinde başlıyor. Akşam saatlerine kadar burada kahvaltı verebiliyorlar. Tatmadığımız belki çok şey var ama ben devam edeceğim. Şöyle hatta ben gömmeye devam edeyim. Biz bir sonraki mekana geçiyoruz. Hadi bakalım dostlar, canlar. Görüşmek üzere. Efendim geldik en güzel zamanı, tadım zamanına. Şimdi Adana'nın merkez ilçelerinden bir tanesi Çukurova'dayız. Çukurova'da Medline hemen karşısındayız. Şimdi burada neler var gösterelim. Hemen burada bir söğüş tabağı var. Yanında kaymak, burada zeytin tabakları, tereyağı, vişneli reçeli. Burada hemen tahin pekmez var. Bal kaymak var. Hemen bana çok yakın noktada bir çilek reçeli. Onun yanında kayısı reçeli. Burada gördüğünüz peynir tabağı var. Hemen yanında da sıcak bir çayımız geldi. Şöyle ben bir göstermek istiyorum. Güzel bir de sucuklu yumurta hazırladılar. Hemen ön tarafta size yakın bir kızartma tabağı var. İçerisinde patates kızartması, sigara böreği ve bir de sosis var. Hemen burada güzel bir somun ekmek yerine tam buğday ekmeği sundular. Çayla elmalı kurabiyeler böyle masada artık elinizi koyabilecek neredeyse yer yok diyebiliriz. Kahve de bu kahvaltının sonunda ikrammış. Onu da az önce öğrendik. Şimdi ben müsaadenizle ilk olarak şöyle bir sucuklu yumurtayla başlamak istiyorum. Şöyle göbekten bir girdik. Önce bir sucuk geldi. Gayet lezzetli. Gördüğünüz masa iki kişilik. Sabah böyle saat 7 gibi 7.30 gibi kahvaltıları hazır. Gün boyunca öğleden sonraya kadar da gelen herkese kahvaltı hazırlayabiliyorlar. Ben şimdi buradan hemen şöyle bir sigara böreğinden de almak istiyorum.
Kahvaltı boyunca çay ikram demiştik, sınırsız demiştik. Bu da güzel. Bir de söğüş tabağı var. Domatesler, salatalıklar, yeşil biberler. Lokasyonları çok iyi, konumları çok kolay. Hemen hastaneyle karşılıklı. Burada sabah erken saatlerde de kahvaltı hizmeti vermeye başlayan bir nokta ama sadece kahvaltı hizmeti değil, yaş pastaları, kuru pastalar da mevcut. Şöyle çayımızı bıraktık. Burada peynir çeşitleri var. Hemen benim favorim tabii ki burada bir tulum var. Tulumla başlıyorum. Tulum çok iyi. Güzel bir aroması var peynirin. Hemen onun yanında bir başka peyniri daha tadıyorum. Peynirler çok iyi, tuz oranları çok iyi. Özellikle tulumun yağ oranı çok iyiydi. Burada kaşar var. Sevenlere beyaz peynir var. Yani mutlaka seveceğiniz bir peyniri burada tabağın içerisinde bulabileceksiniz. Yalnız benim dikkatimi çeken burada tabii ki kaymaklı bal var. Göstereyim. Hemen onun yanında da tereyağı var. Şöyle aldık. Fiyatını söyledim bilmiyorum ama şimdi aklımda söylemek istiyorum. Kişi başı 85 TL. Reçellerin tadına bakalım. Bu kahvaltıda normalde simit ve börek oluyormuş. Ama bugün kalmadığı için masaya gelen iki tane elmalı kurabiye ile bir kahve keyfi yapabileceğiz. Böyle güzel bir tahin pekmez. Şöyle bir olayı da görün diyorum. Olay bu. Şöyle bir karıştırdık. Renge bakar mısınız ya? Belki de kahvaltıların Anadolu'da vazgeçilmezidir. Güzel de bir ekmek koymuşlar. Tam bu da ekmeği. Masa bildiğiniz gökkuşağı gibi bir masa. Gelin, görün, deneyin diyorum. Efendim şimdi sıradaki mekanımız Adana şehir merkezi sadece 20 kilometre uzaklıkta ama 2016 yılında ödül almış bir proje ve hemen arkamda da güzel bir lavanta bahçesi var. Etraf zaten misler gibi lavanta kokuyor. Buraya yaklaşık Adana'dan şöyle bir 25 dakikada, hatta otobanı kullanırsanız çok daha hızlı bir şekilde gelebilirsiniz. Kuyumcular Köyü mevkindeyiz. Şimdi isterseniz laf fazla uzatmadan hemen kahvaltıda ne var bir gösterelim. Hemen burada bir demlik çayımız var. Söğüş domates salatalık. Burada fırınlanmış patates var. Yeşil zeytin, roka salatası, közlenmiş kırmızı biber. Hemen burada keçi tulumu, balları. Hemen burada bir sucuk sote güveçte servis ediyorlar. Kaymak, reçeller. Şunu söyleyelim, burada bütün reçeller, hatta sadece reçeller değil, masadaki her şey el yapımı, yani doğal ürünler.
Mevsim meyvesi karpuz kullanmışlar. Burada hemen güzel bir siyah zeytin. Yanında Hataylılar çok iyi bilirler, Antakyalılar. Sürk var Adana'dan da. Bir kitle bunu çok sever. Ben de sevenlerdenim. Sürpriz oldu, güzel oldu. Hemen önümde kuru domates. Burada buranın sahibi hanımefendinin elinden çıkmış yine bir lezzet var. Kabak salatası, doğru mu? İçerisinde mısır var, kabak var, dereotu var. Bir de biber mi var? Havuç var. Güzel de renklendirilmiş. Hemen önümde yine gördüğünüz gibi işte ayva reçelleri var. Güzel bir de sıcaklar var. Biraz da ondan şöyle bahsedeyim. Göz göz yumurta hemen şöyle sağında ve sağında menemen. Burada size sıcak olarak servis ediliyor. Tabi Adana'nın olmazsa olmazı bir de ne var burada? Sıkma var. Ben müsaadenizle sıkmayla başlamak istiyorum. Birçok yerde farklı isimlendiriliyor ama Adana'da buna sıkma derler. Müsaadenizle alıyorum. Sıkmaları isteyene patatesli, isteyene peynirli yapabiliyorlar. Yani size kalmış. Kahvaltı boyunca dilediğiniz kadar çay da burada sınırsız servis ediliyor. Ama biraz daha beklerseniz biraz sonra bir sürpriz var, onu da söyleyeceğim. 9 gibi başlayan kahvaltılar saat 2 gibi sona eriyor ama asıl sürpriz şu. Saat 2'den sonra buraya geldiğinizde et ve ekmeğinizi siz getirdiğinizde size bir mangal ve masaları kiralayabiliyorlar. Yani et ekmek sizden, mangal bizden gibi de bir güzel projeleri var. Gelin görün deneyin diyorum. Hemen burada güzel bir karpuz var ve peynirlerini de denemek istiyorum. Şöyle şuradan. Burası bir köy olduğu için köy ürünlerini kullanıyorlar. Biraz önce de bir keçi tulumu var dediler. Ona doğru da ben gidiyorum zaten. Şöyle işte o tulumun bir tadına bakacağım. Şimdi şöyle bir de ekmeklerinden göstermek istiyorum. Hemen aldım. Şöyle bir benim evde göbekten giriyorum şöyle. Menemen çok güzel yapılmış. İçerisindeki domates mevsim domatesi olduğu için misler gibi de kokuyor. Yaz geldi artık, bundan sonra menemenler çok güzel olur. Hemen şöyle bir parça daha ekmek alıp şu göz göz yumurtayı da müsaadenizle alıyorum. Olay budur. Hemen önümde sürk var. Bunun da bir tadına bakacağım. Şöyle göstereyim. Bol baharatlı, aslında salçalı bir çökelektir sürk. Bilenler bilir, yapanlar da yapar. Şöyle aldık. Bunların hepsi sizin ellerinizden çıkıyor, doğru mu? Burada her şey %100 doğal üretim.
Her şey çok güzel. Gelin, görün, deneyin diyorum. Artık bu videonun sonuna geldik. Ben tatmadığım birçok şey var ama biraz sonra onların hepsini gömeceğim. Şöyle ortaya ben bir logoyu bırakıyorum. Sağa sola iki tane de video bıraktım. Hoşça kalın, mutlu kalın. Kahvaltısız kalmayın. Ben gömmeye devam. Şurada en son şunu bir göstereyim. Güzel renkli bir salata var. Kabak, havuç, mısır ve dereotundan oluşuyor. Hadi bakalım. Biz yemeğe devam. İyi seyirler.